Cumhuriyet dönemi şiirden devam ediyoruz. Az kaldı kardeşim, şiiri bitirmek üzereyiz. Dini değerleri ve metafiziği öne çıkaran şiir. Birazcık da bakalım dindar mistik şairlerimiz kimlermiş? Acaba nasıl eserler ortaya koymuşlar? Vakit kaybetmek istemiyorum. Abone değilsen aşağıdan abone oluyorsun. Videonun sonunda ya da istersen videonun başında, ki ben bunu tercih ederim, like'ını atıyorsun. Emek abin de hızlıca videoya başlıyor. Başladım. Cumhuriyet dönemi Türk şiiri, dini değerleri ve metafiziği öne çıkaran şiir. Bu sanatçılar belli amaçları gerçekleştirmek amacıyla bir topluluk kurmamışlardır. Her bir sanatçı kendi bağımsız çizgisini sürdürmüştür. Ancak bu sanatçıların edebi çizgileri belli ortak noktada buluşmaktadır. Bu anlayışa sahip sanatçıların ortak özellikleri bakalım neymiş? Milli manevi değerlere dayalı bir şiir anlayışı görülür. Bak, milli manevi değerler onlar için önemli. Şiirin kaynakları, Anadolu coğrafyası, insanları, İslam duyarlılığı gibi konulardır. Bak, bu sanatçıların en önemli ortak noktası hepsi dini sanatçılar. Hepsi dine büyük önem veren sanatçılar. Mistik bir duyarlılıkla öte dünya, bu dünya sorgulamaları yapılmıştır. Bu anlayışa sahip şairlerin birçoğu gelenekten beslenmekle birlikte geleneksel olanla moderni birleştirme çabası içindedir. Necip Fazıl, Mehmet Akif, Yahya Kemal gibi sanatçılardan etkilenmeler görülür. Tasavvuf inanışı bu şairlerin beslendiği en önemli kaynaklardan biridir. Bak, tekrar altını çiziyorum, tasavvuf inanışı. İslam estetiğinin birleştirildiği bu sanat anlayışı birçok şairde görülür. Zaten burada isimleri var, şimdi bakacağız. İslam beldelerinin sahipsizliği, bölünüp parçalanmışlığı bu anlayışa sahip şairlerin birçoğunun ortak derdi olmuştur. Peki abi hangi sanatçılar karşımıza çıkar? Sezai Karakoç, Erdem Beyazıt, Nuri Pakdil, Mehmet Akif İnan, Arif Ay, Abdülvahap Akbaş, Hilmi Yavuz, Cahit Zarifoğlu, Alaaddin Özdenören, Nurullah Geç, Ebu Bekir Eroğlu. Sezai Karakoç'tan başlıyoruz. Sezai Karakoç edebiyat dünyasına şiirle girmiş, daha sonra öykü ve oyun yazarlığı yapmıştır. Şiirlerindeki özgün imgeler, yoğun anlatım ve kapalılık Karakoç'un ikinci yeni akımı içinde değerlendirilmesine neden olmuştur. Cemal Süreyya onun için Mehmet Akif'le Necip Fazıl karışımı bir şair demiştir. Gayet de güzel sanatçıların karışımı. Şimdi bir sıcak bölge var. Üslubu diğer ikinci yeni şairleri gibi olsa da dünyaya bakışı onlardan farklıdır. Maddeden çok maneviyata önem veren şair, imge düzenini İslam dini üzerine kurmuş, gelenekten, doğu kültüründen faydalanmıştır. Medeniyet bunalımına ve yitirilen değerlere çokça gönderme yapar.
Geleneği yeniden biçimlendirmiş, Yunus Emre, Şeyh Galip gibi şairlerin günümüzdeki yansıması olmuştur. Derin bir bilgi birikimi olan sanatçı şiirlerinde hem Batı kültürüne ait kaynakları hem de İslam dininin kaynaklarını kullanmıştır. Mistik ve metafizik eğilimle yazdığı şiirlerinde dini konuların yanında aşk, kadın, ölüm konusunu da sıkça işlemiştir. Özellikle aşk kadın diyoruz ya, bir Mona Rosa diye şiiri var. Yani ne zaman böyle okusam, duysam duygulanırım, yani böyle gözlerim dolar. Çok güzel bir şiirdir. Şimdi onun ünlü efsaneleşen şiirleri Mona Rosa, Balkon, Körfez, Leyla, Sürgün Ülkeden Başkentler, Başkentine, Kar Şiir, Köşe, Karayılan, Liliyar, Hızır'la kırk Saat, Anneler ve Çocuklar, Masal, Yağmur Duası. Özellikle Mona Rosa çok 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 ünlü bir eserdir. Emek abi yıldız koy. Körfez, Şahdamar, Hızır'la kırk Saat, Taha'nın Kitabı, Mağara ve Işık, Gül Muştusu, Sesler, Zamana Adanmış Sözler, Ayinler, Çeşmeler, Leyla ile Mecnun. Bak görüyor musun? Ateş Dansı, Alın Yazısı Saati, Mona Rosa çok önemli. Kara Yılan, Gün Doğmadan. Adamın şiirleri çok önemlidir. Neredeyse hepsini bilmen lazım. Denemeleri var, poetikaları var. Edebiyat yazıları bir, Medeniyetin Rüyası, Rüyanın Medeniyeti şiir. Edebiyat yazıları iki, Dişimizin Zarı. Edebiyat yazıları üç, Eğik Ehramlar. Tamam abi, sen daha çok şiirlerini bil. Özellikle Körfez, Şahdamar, Hızır'la kırk Saat, Gül Muştusu, Taha'nın Kitabı, e, zamana adanmış sözler. Bunlar gerçekten çok önemlidir. Mona Rosa zaten bambaşka bir eserdir. Aklında kalacak. Kime geçiyoruz? Hilmi Yavuz'a. İlk kitabı Bakış Kuşu'ydu. Bak unutma, Hilmi Yavuz'un ilk eseri neymiş? Bakış Kuşu. Hilmi Yavuz, Bedrettin Üzerine Şiirler kitabındaki şiirleriyle güçlü bir atılım yaptı. O zaman Bedrettin Üzerine Şiirler gördün. Yine aklına kim gelecek? Hilmi Yavuz. Sanatın esansını yoğun modern şiirinden ve kültür tarihimizin kaynaklarından damıttı. İslam mistisizminden, özellikle de tasavvuftan yararlanarak kendine özgü bir sözcük dağarcığı geliştirdi. Bu sanatçıların ortak noktası metafizik, dini değerler, İslam, tasavvuf. Görüyor musun? Hepsinde aynı anahtar ifadeler var. Mistisizm ve sembolizm akımlarından etkilenmiştir. Devam ediyoruz. Eserleri Emek abin yıldız koyacak. Bakış Kuşu, Bedrettin Üzerine Şiirler, Doğu Şiirleri, Yaz Şiirleri, Gizemli Şiirler, Zaman Şiirleri, Söylen Şiirleri, Ayna Şiirleri, Çöl Şiirleri, Akşam Şiirleri, Yolculuk Şiirleri, nokta nokta şiirleri. Demek ki bir yerde böyle şiirleri falan görürsen aklına bu sanatçıyı getirebilirsin. Hüzün ki en çok yakışandır bize. Bak bu çok önemli. Sonra bak hurufi şiirler, çöl şiirleri, kayboluş şiirleri, Gülün ustası yoktur. İşaretledim. Büyüsün yaz işaretledim. Yara şiirleri işaretledim.
Bakış Kuşu, Bedrettin üzerine şiirler, daha sonra Hüzün ki en çok yakışandır bize. Bak ben olsam bu eserle sınav sorusu yazardım, haberin olsun. Erguvan Sözler, Kayboluş şiirleri, Çöl şiirleri, Hurufi şiirler, Gülün ustası yoktur önemli, Büyüsün yaz önemli, Yara şiirleri önemli. Bak bu adamın da tüm eserleri önemli. Kime geldim? Cahit Zarifoğlu. Yedi güzel adam dendiği zaman aklımıza gelen sanatçı değil mi? Cahit Zarifoğlu'na ait hemen her metinde şiir iklimi vardır. Anlam oldukça kapalıdır. Yedi Güzel Adam şiiri ünlüdür. Sanatçı bu şiirinde kendisine yakın bulduğu arkadaşlarını anlatır. Şiirlerinde İslami motifler ağır basar. Nuri Pakdil ile Edebiyat dergisini çıkartmıştır. Nuri Pakdil de birazdan işleriz. Kudüs şairidir değil mi? Onun ünlü şiirleri şunlardır. Sultan, Anılar Defterinde Gül Yaprağı, Daralan Vakitler, Yedi Güzel Adam, İşaret Çocukları, Sevmekte Yorulur. Bak Anılar Defterinde Gül Yaprağı, Yedi Güzel Adam, İşaret Çocukları, Sevmekte Yorulur. Hepsi çok önemli, tamam mı? Eserleri, İşaret Çocukları, Menziller, Yedi Güzel Adam, Korku ve Yakarış. Aklında kalacak. Özellikle İşaret Çocukları, Menziller, Yedi Güzel Adam. E abi bunu bilen zaten Korku ve Yakarış'ı da bilir. Geldim Erdem Beyazıt'a. Sebep Ey en ünlü şiiridir. Toplumcu bir anlayışla tok, kavgacı ve lirik epik bir anlayışla söylediği şiirleri vardır. Serbest tarzda ve İslami duyarlılıkla yazdığı birçok şiirinde tasavvuftan yararlanmıştır. En ünlü şiiri Sebep Ey'de her şeyin tek ve mutlak sahibinin Allah olduğunu dile getirir. O zaman Sebep Ey gördün Erdem Beyazıt. İslam kültürünün imge ve mecazları hemen hemen bütün şiirlerine yayılmış durumdadır. Ünlü şiirleri Sana, Bana, Vatanıma, Ülkemin insanlarına dair, Şehrin Ölümü, Bulmak, Sebep Ey, O, Ölüm Risalesi, Veda, Önden Gidenler için. Abi Sebep Ey önemli, Risaleler önemli, Gelecek Zaman Risalesi önemli. İpek yolundan Afganistan'a böyle bir de gezi yazısı varmış. Hadi bunun da aklında tut. Ama Erdem abimiz sorulacaksa Sebep Ey ile sorulur. Yani ben öyle düşünüyorum. Haberin olsun. Geldim Nuri Pakdil. Az önce de zaten söyledim. Abimiz Kudüs şairi olarak anıldı. Kudüs için yazdığı şiirlerden dolayı Kudüs şairi denmiştir. Dili oldukça kapalı ve çağrışımlıdır. Standart dilin dışına çıkan, kendine özgü bir üslup oluşturan şairlerden biridir. Anneler ve Kudüsler işaretledim. Sükût suretinde işaretledim. Ahit Kulesi işaretledim. Arap şiiri işaretledim. Sınavda çıksa çok güzel bir soru olur. Osmanlı Simitçiler Kasidesi işaretledim. Ama bu eserleri verse de Kudüs şairi lakabı var. Bunu mutlaka söylerler. Yani bir soru kalıbında böyle Kudüs şairi falan görürsen Nuri Pakdil, tamam mı? Ne olursun unutma. Anneler ve Kudüsler önemlidir. Sükût suretinde Ahit Kulesi, Arap şiiri, Osmanlı Simitçiler Kasidesi aklında kalsın. Şimdi Mehmet Akif İnan'a geçeceğiz. Onun da gazelleri var mesela. Neyse devam edelim. Geldim Mehmet Akif İnan gazel nazım biçimiyle yazdığı şiirleri ilgi çekmiştir. Yürek gazeli, Umut gazeli, Şehir gazeli. Onun ünlü şiirleri şunlar: Mescid-i Aksa, El Gazeli, Atsız Gazel, Tercih Bent, Doğu Ey Güneş. Tamam mı? Hicret kitabı var, Tenha Sözler kitabı var. Bunları tut. Yani böyle Cumhuriyet döneminde gazel nazım biçimi falan filan gördün. İslami mistik duyarlılık falan filan gördün. Acaba Mehmet Akif İnan olabilir mi? Bir düşün bakalım. Edebiyat ve medeniyet üzerine böyle bir deneme inceleme eseri var. Din ve Uygarlık, Yeni Türk Edebiyatı. Bak bu da neymiş? Ders kitabı. Şimdi geçtik Alaaddin Özdenören'e. Çağdaşları Cahit Zarifoğlu, Erdem Beyazıt ve Akif İnan'la aynı ekolün içerisinde bulunmakla birlikte onun şiirlerinde hüzün havası daha belirgindir. Lirizmi ustalıklı bir iç ahenkle yansıttığı şiirleriyle öne çıkmaktadır. Güneş Donanması, Yalnızlık Gide Gide, şiirler bütün şiirleri, denemesi var. İnsan ve İslam, Batılılaşma üzerine, Devlet ve İnsan, Yakın Çağ Batı Dünyası ve Türkiye'ye yansımaları. Abi sen Güneş Donanmasını bil, Yalnızlık Gide Gide bunu bil. Mehmet Akif İnan'a ait dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Tamam. Varsam dedim varamadım. Bir kararda duramadım. Ben kendimi aramadım. Yazık bana, vahlar bana. Tamam, birincisini okuduk. İki. Bir eteği tutmaz isem, köle canı satmaz isem, teneşirde yatmaz isem, yazık bana, vahlar bana. Abi burada dini tasavvufi edebiyat geleneğinden faydalanmış mı? Özellikle tekke tasavvuf halk edebiyatı gibi değil mi? A şıkkını ele. Ahenk unsurlarına yer verilmiş. Örnek veriyorum burada maz isem, maz isem redif, tut, sat. Aha burada da T'ler nedir? Yarım kafiyedir. O zaman ahenk unsurları var mıdır? Vardır. İkinci dörtlükte maz isem sesleriyle redif, T sesiyle yarım kafiye. Aynen aynen. Biz zaten bunu konuştuk konuştuk içimize doğdu. Hem bir hem ikinci dörtlükte kafiye şeması A, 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 X'tir. A, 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 X. A, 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 X. Evet. Bak üçü kafiyeli, üçü kafiyeli, sonuncusu serbest. E bu da doğru. Şairanelikten uzak, şaşırtmaya dayalı bir anlatım. Hayır abi ne şaşırtması. Hatta okuduğumuz en sade şiirlerden biri değil mi? O zaman cevabımız ne olacak? Edirne. Bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Sizin en sevdiğiniz soru kalıpları. Neden? Bilgiyi biliyorsan işaretliyorsun. Diriliş dergisini çıkardı. Yıldız. Mona Rosa, Balkon, Körfez, Leyla bilindik şiirleridir. Bak bu sorularla ne güzel tekrar yapıyoruz.
Kapalı Çarşı şiirinde serbest ölçüyü kullandı. Şahdamar şiiri batılılaşmaya karşı bir tavırdır. Abi Diriliş dergisi, Monna Rosa, Balkon, Körfez Leyla, Kapalı Çarşı, Şahdamar kimi işaretlersin? Özellikle burada Monna Rosa, Emek abin çok üstünde durdu. Sezai Karakoç'u işaretle. Geldim Nurullah Genç'e. Nurullah Genç dendiği zaman Yağmur diye bir naat eseri var. Bunu Peygamber Efendimiz için yazmış. Hani böyle sınavda Nurullah Genç görürsen sorabilirler. Ö S Y M sever, tamam mı? Yağmur isimli naadı çok ünlüdür. Şiirinde klasik edebiyatımızın temalarına yer verdi. Ölçüyü, kafiyeyi önemsedi. İslami temaları başarıyla işledi. Bak Hicret isimli şiiriyle ve Yağmur isimli şiiriyle ödüller almış. Hicret şiiri, Yağmur şiiri. Emek abin zaten burada Yağmur'u yazmıştı. Hicret'i de bak burada kitaba yazmışım. Aklında kalsın. Şimdi işaretle. Çiçekler üşümesin. Nuya Geva. Bak çok güzel. Yankı ve hüzün. Aşkım isyandır benim. Siyah gözlerine beni de götür. Bak şu çok güzel bir şiir. Yanılgı saatleri, Yağmur, Yağmur üç yıldızlı Emek abinin içine doğdu, Rüveyda. Tamam mı? Bak bunların hepsi yıldızlı ama Nurullah Genç sorulursa şu Yağmur isimli peygamberimize yazdığı eser aklında kalsın. Aynı zamanda Yağmur bir naattır. Bak unutma. Naat neydi? Peygamber Efendimiz'e yazılan şiir. Tamam mı? Sen kafanda öyle tut. Haydi şu şiiri okuyalım Emek abi, o kadar övdün. Daha dokunmadan kurudu İrem. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası, bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerine beni de götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri sarardı tiryaki menekşeleri. Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum. Turnalar gidiyor, ben kalıyorum. Avareyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum neden sana vurgunum. Erzurum garında banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. Yitik düşlerimi kovalıyorum. Gölgeler gidiyor, ben kalıyorum. Bak kimin? Nurullah Genç'in. Az önce hani çok güzel bir şiirdir demiştim ya. Aha bu şiir. Hadi biraz soru çözelim, dersimizi bitiştirelim. Bitiştirelim, pekiştirelim. Aynen aklımızdaki bilgileri bitiştiriyoruz, soru çözüyoruz, dersi pekiştiriyoruz. Bakalım neler öğrendik. Bu parçada boş bırakılan yerlere hangisi getirilemez? Tamam. Dini değerleri ve metafiziği öne çıkaran şiirin temsilcilerine bir öncü ve üstad aranıyorsa şüphesiz ki Necip Fazıl Kısakürek'tir. Tamam, şimdi hangi sanatçılar Necip Fazıl etkisinde dini değerleri ve metafiziği öne çıkaran şiir anlayışıyla yazmış? Sezai Karakoç olur, Cahit Zarifoğlu olur, Erdem Beyazıt, Nuri Pakdil olur. Fakat Atol Behramoğlu toplumcu, gerçekçi bir sanatçıdır. E şıkkını işaretle, geç. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Bak şurada gözüme yedi güzel adam çarpıyor. Dersi iyi dinleyenler şu an işaretledi.
Nokta nokta ikinci yeninin imkanlarını kullanarak kendine yeni bir şiir dili oluşturmuştur. Onun şiiri yer yer anlaşılmazlık seviyesine ulaşan kapalı bir şiirdir. O, şiirinde dini motiflere sıkça yer veren, kul olma bilinciyle korku ve ümit arasında Allah'a yalvaran bir şairdir. Yedi Güzel Adam adlı eseriyle tanınmıştır. Bir yerde yedi güzel adam görürsen Cahit Zarifoğlu'nu işaretle demedim mi? Al sana soru. Bu parçada söz edilen ve Kudüs şairi olarak bilinen sanatçı. Dersi iyi dinleyen öğrenciler şu an işaretlediler. Kudüs şairi kimdi? Şair Kudüs için benim dünyamda İstanbul'un özel bir yeri, Kudüs'ün daha özel bir yeri vardır. Mekke, Medine, Kudüs ve İstanbul sevilmeden hayatın yani varoluşumuzun hikmeti kavranılamaz. Kudüs'ü bunun için çok düşünmeli, çok sevmeliyiz biçiminde düşüncesini açıklar. Ve bunu Kudüs'süz ve İstanbul'suz aşk yoktur mısrasıyla şiirleştirir. Abi Kudüs şairi, Kudüs için yazdığı şiirleriyle bilinen sanatçı hop Nuri Pakdil. Hadi bu da son sorumuz olsun. Bu parçada sözlerine yer verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Hep söylemişimdir. Şarkılarımıza, türkülerimize, şiirlerimize bakın. Hep hüzündür dile getirilen. Hüzün ki en çok yakışandır bize diye yazmıştım. Adım o günden bu yana hüzün şairine çıktı. Yanlış anlaşılmak istemem. Benimki sadece saptama. Bizim kültürümüz bir hüzün kültürüdür. Hüznün Türk insanının, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir deyişle söylersem his tarihinde yeri büyüktür. Kısaca bizim insanımızı anlatabilmek için hüzün temel kavramlardan biridir bana göre. Hüzün ki en çok yakışandır bize. Çok sağlam bir soru. Bu eseri, bu ifadeyi hatırlayanlar kimi işaretler? Hop Hilmi Yavuz. Gülüm seni tebrik ediyorum. otuz ikinci günü de burada bitirdik. Hadi gel Emek abin senle bir yakından konuşsun, vedalaşsın. Biliyorsun sınava az bir zaman kaldı. Lütfen ders çalışmayı, bol bol tekrar etmeyi, soru çözmeyi, artık böyle yavaştan denemelere falan da başlayabilirsin. Kendine biraz zaman ayır. Aman diyeyim kardeşim, çok dikkatli ol. Allah'a emanet ol, kimseye bulaşma, otur ders çalış. Anlaştık. Bizim ta kampın en başında kendimize verdiğimiz bir sözümüz vardı. Bizim kazanacak bir sınavımız var ve kaybedecek bir dakikamız bile yok. Haydi can, görüşmek üzere. Bay bay.